Arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni güncelleme geldi. Gördüğünüz gibi arka planda şöyle bir şey var. Kupa bakalım, değişiklik var mı? Kupa yolu yine aynı. Bir şey yok. Profil yok. Dükkanda arkadaşlar, dükkanda bunlar satılıyor ama alamıyoruz. Elmasımız yetmiyor. Peki savaşçılar kısmında yine aynı, haber yok. Wolfes'e bakalım. Görevler. Arkadaşlar etkinlikler kısmına bakın. Uuu. Arkadaşlar şurası boş kalmış ama. Acaba yeni bir tane etkinlik mi gelecek, merak ettim. Şimdi arkadaşlar burada beleş kupa değil. Şey arkadaşlar bu arada beleş kupa diye bir tane harita var. Artık böyle haritalar bize kupa kazandırmıyor. Şimdi burada Skillbit'te iyi gider arkadaşlar. Ben denemiştim. İyi gidiyor burada. Azra bana bir şey demişti. Söyle Azra. Yok, Fly Fly değil. Ama başka bir yeri var. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada skill bitte full kazanabiliyorum. Diğerleri bizi öldürse bile. Zaten öldürseler de atıcı olmaları bir ifade etmiyor. Çünkü skill bit şey ya, hem güçlü hem saldırısı iyi hem de bir de tareti arkadaşlarına can basabiliyor. Arkadaşlar Albay Ruff henüz gelmedi. İşte. Ama burası boş. Bak. Arkadaşlar pardon, tablette bir sorun çıktı da. Şimdi arkadaşlar 8 bitte bir tane daha maç girelim. Evet arkadaşlar yine yendik. Keşke kupa verseydi ya. Tüh, yazık oldu.
Burada da normal haritalarımız var. Bolluk ve kıtlık. Yine her zamanki gibi bir şey değişiklik yok. Bolluk ve kıtlığa hiç buradan bakmamıştım be. Bolluk ve kıtlık buradan birazcık daha kötü görünüyormuş. Neyse arkadaşlar, video bu kadar olsun. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yorumları da yazın. Yakında cezalı kutu açılımları da yapacağım arkadaşlar. Bir videoyu bitirmem lazım. Bay bay.